Temel doğasıyla ilgilenen ressam Pinar du Pre yeni sergisiyle Galeri Linart'ta meraklılarını bekliyor. Dupre'nin gerçeklikle rüyaların arasındaki yakın benzerliği araştırdığı Devam Ettiği Sürece Güzeldi adlı sergi yedi Şubat'a kadar görülebilir.
Big city life,
Galeri Linart iki bin on ikinin ilk sergisini Pinar Dupre'nin eserleriyle açıyor. Gerçekliğin temel doğasıyla ilgilenen ressam du pre, devam ettiği sürece Güzeldi isimli sergisiyle Galeri Linart'ta.
city life. Try forget by pressure now ease up no matter what me try. Big city life, my heart have no base, and right now Babylon dep on me case.
Bu eserleri yola, yola çıkartmamı sağlayan aslında bilim oldu. Bilim çok meraklısıyım, çok kitapları okuyorum. İşte astrofizik kitapları okuyorum, kuantum fiziği kitapları falan okuyorum. Ve bunun içine girdiğiniz zaman şunu görüyorsunuz. Bizim gördüğümüz gerçeklik hiç gerçek gibi değil. Tabii ki biz yaşıyoruz ve elim bir yere çarptığı zaman o elim acıyor. Benim algımda acıyor, sizin algınızda acıyor. Fakat aslında o çarpış aslında olmuyor. Ve bu çok ilginç bir şey yani hayatımızın çok bir rüyamsı kıvamı var. Ve e, hayat ile rüyanın içindeki benzerliği anlatmaya çalışıyorum bu sergide.
I'll share some wisdom with you. Don't you ever get lonely?
Birazcık da çok fazla yönlendirmek istemiyorum. Çünkü herkes başka bir şey görebilir. Herkesin başka bir, bir e, noktasına dokunabilir. Başka bir şey keşfedebilir. O yüzden ben böyle çok eğiterek, üstüne basarak bir şeyler anlatmak isteyen bir birisi değilim zaten. E, birazcık minik bir ilham olsun yeter herkese.
By pressure now ease up no matter what me try. Big city life.
Stilini Jugendstil Pop Art olarak tanımlayan du pre, gerçeğin ne olduğunu sorguladığı her bir eserinde gerçeğin parçalarına yer veriyor. Sanatçı resimlerinde bilimden de faydalanıyor.
Mesela bir tanesinde şu tavşan kız diyoruz artık biz burada ona sevgiyle. O, o eserin aslı, asıl ismi The Missing Heritability Problem. O da şunu demek istiyor, eksik olan miraslama problemi. Bu da biyolojiden gelen bir fikir ve bir ilham oldu. Biyolojide bir tane konu var. O da D N A'mızda bir şey eksik. O da şunu bulamıyorlar yani insan elini insan yapan şey nedir ve maymun elini maymun yapan şey nedir? Çünkü D N A'sına bakıldığı zaman tamamen aynı. Peki bu bilgi nerede? Bu e, biyolojide çok büyük bir sorundur. Hiç kimse de bunu bilmez. Herkes böyle aa, D N A her şey bilindi, çözüldü diye bakar ama öyle değil. Burada da küçük bir gönderme yapıyorum yani. Bütün figürler birer gönderme.
Keep me discreetly, neatly in the corner.
You find me with the flora and the fauna and the
İlk önce dijital ortamda hazırlıyorum. Grafik tabletim var, onun üstünde çizimleri yapıyorum. Sonra da çok farklı boyalarla, kimyasallarla boyut katıyorum resimlere ve çok yoğun bir el çalışması yapıyorum. Anlatması çok zor bir şey ama birçok maddeyi birleştiriyorum. O yüzden de medya füzyon dedim ben bu tekniğe.
Pinar Dupre'nin devam ettiği sürece Güzeldi isimli sergisi yedi Şubat'a kadar Galeri Linart'ta görülebilir.
Babylon, they on me case. Big city.